Partimiz, genel merkezimiz güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerine çalışıyor. İşletmede bile tüm yetkiyi bir kişiye verirseniz işler yürümez.
Evet.
Şu an tüm yetkiler bir kişi üzerinde. Böyle bir sistemde bir şeylerin çok iyi olmasını zaten bekleyemezsin. Şu anki sistem hükümet üretmiyor, çalışmıyor. Merkez Bankası Başkanı daha C D S priminin ne olduğunu bilmiyor. Göre açıyorlar. O açacağız diyor, o kapatacağız diyor, o indireceğiz diyor. Kimse ne yaptığını bilmiyor. Kimse ne yaptığının farkında değil. Şu an dershaneleri kapattılar.
Evet.
Etüt merkezleri oluşmaya başladı. Ne farkı kaldı o zaman? Yani ne değişti? Sadece isim tabela değişti. Ne yapmaya çalışıyorlar? Bu ülkede eğitim sistemi daha kaç defa değişti? Kaç defa bu insanlar yorulacak? Şimdi Maslow'un e, ihtiyaçlar hiyerarşisinde bir piramit düşünün. Bu piramidin en aşağısında insanların temel ihtiyaçları var. Temel ihtiyaçları nedir? İşte barınma, yeme, içme, bu gibi ihtiyaçlar. E, ve ondan sonra diğer ihtiyaçları gelir. Yani piramidin en aşağısında hepimizin işte bu uykuya ihtiyacımız var, dinlenmeye ihtiyacımız var, yemeğe ihtiyacımız var. Sonrasında da diğer ihtiyaçlarımızı karşılamaya gerekir.
Evet.
Fakat daha biz bu piramidin en altında çoğu vatandaşımız tıkanıp kalıyor.
Evet.
Geçim zorluğu. Geçinemiyor.
Geçinemiyor.
Pazar yerlerinde haberlerde görüyoruz. Şimdi siz de habercisiniz, siz de program yapıyorsunuz.
Evet.
İnsanlar pazar yerlerinde artık domatesleri, sebzeleri, meyveleri toplamaya başlıyorlar.
Yani ülke bu kadar geriye mi gitti?
Ülke inanın bu kadar geriye gitti. Yani ben şunu şöyle söyleyeyim. Şimdi bizim e, ekonomi sadece bu arada dolarla dövizle ölçülmez. Oradan sadece bir örnek vereceğim.
Evet.
Şimdi dolar üç dört lirayken ba, e, şu anki hükümet çok uyarıldı. Liyakatli kadro, kadrolar kurun, Merkez Bankası'nı bağımsızlaştırın, sakın Merkez Bankası'na dokunmayın diye çok uyarıldı. Ama ne yazık ki bu uyarılar çok dinlenmedi. Hatta ve hatta e, dönemin e, akraba bakanı tarafından e, şöyle bir, bir televizyon programı soru sorulmuştu. E, dolarla mı maaş alıyorsunuz, euro ile, euro ile mi maaş alıyorsunuz diye. Çok trajikomik bir e, soruydu.
Evet.
Çünkü ben şöyle ifade edeyim, Türkiye'nin e, yüzde seksen sekiz dışa bağımlılığı var. Ara madde ve ana mamul üretiminde.
Evet.
Yani siz bir malı alıyorsunuz, şu malı alıyorsunuz, işliyorsunuz, kalem haline getiriyorsunuz. Bu ham madde alışlarında ve ara mamul alışlarında yüzde seksen sekiz dışa bağımlıyken, enerji de dışa bağımlıyken dolarla mı maaş alıyorsunuz sorusu çok trajikomik soruydu.
Evet.
Burada Merkez Bankası'na çok liyakatli bir atama yapılmadı ve ne oldu? üç dört liradan bugün dolar işte dün, dün itibariyle dokuz liraya geçti ve on liraya doğru gidiyor.
On, dokuz küsür, ona yakın, ona merdivende.
Yine çok trajikomik bir şey daha anlatacağım. Şimdi ekonomideki bazı göstergeler vardır. Bu daha demin dedim, sadece döviz kuru ile alakalı değildir. Her ülkenin bir C D S primi vardır.
Evet.
C D S primi nedir?
Onu şöyle izah edeyim. C D S primi, siz bir aracınız var, buna bir kasko yaptıracaksınız. Sigorta firması der bakar geçmişinize. Deniz Hanım der geçmişte kaza yapmış mı, kaç kazası var, yani oradan şeyinizi bulur. Eğer sizin geç, geçmişiniz sizin temizse, kazanız yoksa sizin arabanızın kasko bedeli, sigorta primi çok düşük çıkar.
Geçmişe dönük. Evet. Evet.
Ama kazanız varsa ve kazanız birkaç defa varsa ya çok büyük bedel çıkar ya da yapmaz. İşte C D S primleri de e, ülkenin bu kasko polisi gibi puanlarıdır. Türkiye'nin C D S primi şu an inanılmaz derece yükseklerde. Şimdi hatta şu anki Merkez Bankası Başkanı'nın çok talihsiz bir açıklaması var. Onu anlatmak istiyorum. Bir televizyon programında dedi ki, bir soru geldi. E, şu an dedi bizim e, Brezilya'nın dedi C D S puanı dedi Türkiye'den düşük dedi.
Evet.
Ama dedi Brezilya'da dedi sokaklarda insanlar öldürülüyor vesaire dedi. Ben bunu anlamlandıramıyorum dedi. Orada kendi kendime inanılmaz. Niye biliyor musunuz? Merkez Bankası Başkanı C D S priminin ülke güvenliğiyle doğru orantılı olduğunu sanıyor. Daha C D S priminin ne olduğunu bilmiyor.
Ne olduğunu bilmiyor.
Daha bir yani, yani en basit bir iktisatçının bilmesi gereken C D S priminin ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
İşte düşünün ülke şu an bu halde.
Bilinçsiz bir şekilde mi yönetiliyoruz?
Tabii tabii bilinçli bir şekilde yönetiyoruz. Bakın basit bir iktisadi terimin daha ne olduğunu bilmiyor Merkez Bankası Başkanı.
Evet.
Ne karar alabilir? Ne yapabilir? İnsanlar geçim sıkıntısı çekmesinden kaynaklı intihar ediyorlar.
Evet. Acı durum.
İntiharı bırakın, bu sefer toplu intiharlar başladı. Yani geçinemiyor. Adam çareyi ölümde buluyor. Ve bu ne yazık ki hiçbir haber kanallarında yer almıyor. Emin olun ciddi, o kadar intihar eden vatandaşımız var ki ben, ben hayatımda böyle bir şey görmemiştim yani. Ben görmedim. Gerçekten bu kadar intihar olayı duymadım yani.
Evet.
Veya aile faciaları duyuyorsunuz.
İşte son kadın cinayetleri, şiddetler son on yıldır bayağı bir arttı.
Ya ben onu ben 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 onu biraz neye bağlıyorum biliyor?
Bunlara mı bağlıyorsunuz?
Ben biraz niye bağlıyorum biliyor musunuz? Diyorum ki işte evin reisi, erkek diyelim öyle anılır yani bizim adetimizde.
Evet.
Kazanamıyor, stresli, para yok, evde çocuklar aç, hanım aç, evde gidiyor, bir kavga, bir şey. En sonunda bence bence diyorum şuurunu kaybediyor diyorum.
Kabusa dönüşüyor.
Çünkü bir insanın bir insanı öldürmesi, özellikle karısını öldürmesi, çocuklarını öldürmesi bu açıklanamaz bir şey yani.
Bunların hepsi e, şeye, maddiyata mı bağlı diyorsunuz?
Bence ana sebeplerinden bir tanesi maddiyat. Ya bence büyük bir sebep değil maddiyat.
Evet. Gelirin düşük olması, yok olması.
Çünkü çünkü bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Karnınızı doyuramıyorsunuz. Çocuğunuz evde aç, eşiniz evde aç. Geçinemiyorsunuz. İnsanlar geçinemiyor. Ya bugün hepimiz kendimizden örnek verelim. Bir markete gittiğimizde birkaç şey, parça bir şey alıyorum. Dünyanın parası çıkıyor.
Evet.
E, şok oluyoruz.
Alım gücü çok, çok zorlaştı.
Alım gücü falan bir şey kal- kalmadı ya. Bir en basit yumurta ya. on iki paket yumurta yirmi liradan aşağı alamıyorsunuz ya.
Evet.
İnsanlar eskiden şunu derdi. Karnımızı doyurmak için bir yumurtayı kırarız, yeriz, karnımızı doyururuz derdi.
Evet.
Şimdi yumurta alamıyor insan. Biz şu an güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerine çalışıyoruz. Bizim partimiz, genel merkezimiz güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerine çalışıyor.
Evet.
Çünkü şöyle basit bir e, ticari işletmede bile tüm yetkiyi bir kişiye verirseniz işler yürümez.
Evet.
Şu an tüm yetkiler bir kişi üzerinde.
Kalk, kalk diyor, kalkıyor, in diyor, iniyor.
Siz de.
Böyle bir sistemde bir şeylerin çok iyi olmasını zaten bekleyemezsiniz. Şu anki sistem, hükümet üretmiyor, çalışmıyor, sistem durmuş durumda.
Evet.
Biz iktidara hazırlanacak gibi çalışıyoruz, projeler üretiyoruz.
Evet.
Ya ve bize şey yok. Bunu bakın tekrarlıyorum. Bizim Deva Partisi'nde başta Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan olmak üzere üstte bir söz söyleniyorsa altı doludur. Altı, hani altı böyle gördüğünüz gibi doludur.
Güven veren bir genel başkan diyorsunuz.
Tabii biz de konuş, bize bir şey, bizim genel başkanımız boşa konuşmuyor.
Evet.
Hiçbir şey. Ben şöyle bir şey örneklendirmek istiyorum. Ee, Genel Başkanımız birkaç ay önce Seyhan İlçe Kongremize geldiğinde e, Seyhan Oteli'nde burada e, bir söyleyiş yapıldı gençlerle. Soruyu şu an çok hatırlamıyorum ama gençlerimizden biri bir soru sordu. Sayın Genel Başkanımız dedi ki ben bu konu hakkında dedi bir e, bilgi sahibi değilim ve bilgi sahibi olmadığım bu konu hakkında da dedi, size de geçtirecek bir cevap veremem. Halbuki o soru öyle bir soruydu ki ya siz biz, siz biz bile bir şeyle geçiştirebilirdik belki ama basit bir soruyu bile o bilgisi olmadan da cevap vermeyen bir kişi her bahsettiği konunun altını doldurup zaten çalışıyor.
Evet. Evet.
Ve her başlığın altı doldurulduğunda emin olun bu ülkenin problemleri çok hızlı bir şekilde çözülür. Yani şunu söyleyeyim. Ekonomi zaten onunla ilgili bizim Sayın Genel Başkanımızın yani yaşanmış şey, geçmişte gördük.
Evet, tecrübesi var.
Ekonomi bu kadar. Bu şekilde çözülür.
Çözer diyorsunuz.
Tabii çözülür.
Evet.
Ne diyor Sayın Genel Başkanımız? Basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü. Basın ifadesinden kaynaklı, ifadeden dolayı ne kadar tutuklu hükümlü varsa hepsini diyor salıvereceğiz diyor.
Evet.
Çünkü niye? Basın özgür olmak zorunda. İnsanlar konuşmak zorunda. Zaten diyor bir ülkede ifade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü şey yaptığınız zaman, güven ortamı verdiğiniz zaman ülkenin ekonomisi zaten rahatlar. Ama bazı düzelmesi zaman alacak şeyler var. Eğitim, hukuk.
Eğitim. Peki eğitime nasıl bakıyorsunuz?
Bunlar
Geç kalmış hukuk ülkemizde nasıl sizce?
şimdi şöyle söyleyeyim ben.
Adının üstünde söylüyorum. Geç kalmış hukuk.
Tabii tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim ben. Bakın anlatayım durumu. Ee, bu pandemi döneminde aslında eğitimin nasıl yönetildiğine dair şahit olduk.
Evet.
Kafalarına göre açıyorlar. O açacağız diyor, o kapatacağız diyor, o indireceğiz diyor. Kimse ne yaptığını bilmiyor. Kimse ne yaptığını farkında değil. Şu an dershaneleri kapattılar.
Evet.
Etüt merkezleri oluşmaya başladı. Ne farkı kaldı o zaman? Yani ne değişti? Sadece isim tabela değişti. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu ülkede eğitim sistemi daha kaç defa değişti? Kaç defa bu insanlar yorulacak?
Eğitimde de başarısız diyorsun.
Ya her tarafta ya şu an ben başarılı oldum. Hani bunun şeyini söylemiyorum. Hani partili kim de söylemiyorum. Ben bir vatandaş olarak söylüyorum.
Evet.
Hiçbir yerde ben başarılı görmüyorum. Ya biz e, Sayın Genel Başkanımızın e, başa geçmesini istiyoruz fakat orada da şunu söylüyoruz. Bunu Sayın Genel Başkanımız da söylüyor.
Evet.
Diyor ki Bazı yetkiler sınırlandırılmalı diyor. Ya bu nedir? Ya siz bir e, başkanlık yapıyorsanız, mesela Amerika'da sistem nasıl? İki dönemden fazla yapamazsınız. Bitti.
Evet. Teşekkür edip bırakıyoruz.
Kıyamet, kıyamet kopsa da bitti. Sistem böyle olmalı.
Evet.
Çünkü onu Sayın Genel Başkan'ın çok güzel ifadesi var. Diyor ki belli bir zaman sonra diyor insan şöyle psikolojiye girebiliyor. Herkes için değil ama büyük bir çoğunluk girebiliyor. Şu oturduğum masa benim, bu kalem benim, bu oda benim, bu bina benim, bu araba benim demeye başlıyor.
Sahiplenme mi?
Sahiplenmeye başlıyor.
Evet.
Ve Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan yine şunu ifade ediyor. Türkiye'nin aslında liderden ziyade Türkiye'nin iyi bir sisteme ihtiyacı var diyor.
Evet.
Ve DEVA Partisi de Türkiye'de iyi bir sistem kurmayı vaat ediyor. Çünkü siz sistemi kurduktan sonra gerisi kolay. Vekillik bu değil ki. Siz niye vekilsiniz? Siz Adana'nın sorunları varsa bu sorunların çözümü için çözüm üretmek ve bunları parlamentoya taşımak için yetkilisiniz.
Evet.
O bağı kurmak için yetkilisiniz. İnsanlara size ulaşması lazım. Ve ulaşan kişilerin de sorunlarını dinleyip bir çözüm reçetesi yazmanız lazım. Ben şeye de çok karşıyım. İşte hayatın her alanında duyuyoruz. Efendim işte benim eşim işsiz, çocuğum işsiz, ona iş bul falan filan. Vekilin şey, şey değildir. Ahmet'e Mehmet'e iş bulmak değildir. Ahmet'e Mehmet'e bir yere işe girdirmek değildir. Vekil bu sorunların çıkmaması için kendi bölgesinin demografik ve coğrafi yapısı sorunlarını tanıyıp o sorunları üretebilecek bir çözüm arayışı yapmaktır.
Evet.
Budur. Yani tekrar söylüyorum, açılışa gittim, işte düğün törenine katıldım, ona gittim, cenazeye gittim falan, ben vekilim. Benim, bende hiçbir şey yok. Benim için sadece şov.
Bu vekillik değilsin diyorsun.